Hollanda'da yaşıyorum.
Hollanda'dan geliyorsunuz. Türkiye'deki yakıt fiyatlarını soruyorum. kırk liraya geçti ilk kez.
Evet.
Çok güzel bir yakıt kullanıyoruz. Daha da bu yükselecek.
Çok pahalı.
on beş gün sonra bir daha bir şey bekliyoruz, zam bekliyoruz.
Evet.
Şimdi size şöyle soralım. En son geçen yıl geldiniz mi buraya?
Geldim.
Geçen yıla göre ne fark gördünüz Türkiye'de?
Hani sürekli takla atıyor fiyatlar. Ama hani bizim için aynı yani.
Ne kadardır burada tatil yapıyorsunuz şu anda?
Vallahi bildim bileli yani her sene geliyoruz.
Yok. Kaç günlüğüne geliyorsunuz?
Bir haftadır buradayım.
Bir haftalığına. Bir haftada hiçbir şeyi zamlandığını gördünüz mü? Yani o zaman siz de yakalandınız mı?
Yok, zam görmedim de fiyat etiketlerini göremiyorum. Yani kasaya gidince bazen anlıyorsun fiyatı. Ama onun dışında yani ben bir sene önce geldiğimde de bize göre aynı yani. Bir sene sonra da aynı ama T L olarak fiyat takla atıyor. altmış oluyor.
Burada yaşayabilir misiniz?
Valla ben burada yaşamak isterim. Ama bu ekonomik şartlar biraz zor. Yani memleketimi seviyorum.
Biraz, biraz mı zor sadece?
Zor tabii ki yani ama hani şimdi hayattan beklentin de ne? O da var. Şimdi ben Hollanda'da çalışıyorum. Güzel bir işim var. Ama ben haftanın beş günü çalışıyorum. Cumartesi belki çıkarsam çıkıyorum. Pazar günü istirahat, cuma, hani pazartesi yine çalışıyoruz yani. Bizim hayattan beklentimiz o kadar yüksek değil. Oradaki insanlar sabah beşte köpeklerini gezdirmek için onların aktivitesi o yani. Onlar her akşam kahveye gideyim, Starbucks'a gideyim. Benim anlamadığım buradaki ekonomik şartlar o kadar zorsa nasıl bu kadar yığın yığın her yer dolu? Nasıl bu kadar yeni model arabalar var? Hollanda'nın araba marka ort- ortalamasına bakarsanız ne kadar küçük arabalar sürdüğünü, ne kadar mütevazı olduğunu anlarsınız.
Şimdi şöyle bir sistem var. Eskiden vatandaşlarımız, belli başlı iş yapan vatandaşlarımız, ticaret yapan vatandaşlarımız belli toprak almış, arsa almış, araçlar almış. Bu araçlar yıllar geçtikten sonra hani bir sistem var ya. Türkiye diyor fakiri yerin dibine soktu, zengini göklere çıkardı. Aynı bu dediğim sistem. Şimdi adamın arabası var, arsası var, malı var. Adamın bir anda bir kalkıyor, bir ay sonra bir milyon koymuş. Bir sonra sonra kalkıyor üç milyon daha üstüne koymuş. beş milyon, on milyon, adam on milyon, on beş milyon oluyor arsası.
Ama senin buradaki ortalama zenginliğin, ortalama insanların refah seviyesinin açıklaman bu mu yani? İnsanlar yığın yığın akıyor, A V M'ler dolu, taşıyor.
Kaçına baktın? Kaçı Türk, kaçı Avrupa vatandaşı?
Abi onu ben hemen ayırt edemem ama hani bu, bunu görüyoruz sonuçta. Ben sadece yazın gelmiyorum buraya, kışın da.
Tamam, sen görebiliyorsun. Sen diyorsun ki bunların kaçı Türk, kaçı Avrupa vatandaşı, ben ayırt edemem. Ama bir git bir kafeleri bir gez. Gezenlere tozanlara bir bak. Veyahut da şöyle söyleyeyim. Şuradan yüksek model araçlardan bahsediyorsun. Şuradan çık, şu sıradan itibaren bir bak. Araçların sadece plakalarına bak. Yüksek model araçların plakalarına. Hangisini Türkiye plakası görebileceksin?
Abi çoğu.
Şu sırada.
Çoğu öyle.
Abi çoğu gerçekten ciddi.
Başka ülkeden gelmiyorlar mı araçlarıyla?
O da doğru. Ama çok da Türk araçları görüyoruz.
Ama ben heh, çok da Türk araçları var. Ona katılıyorum, ona bir şey demiyorum. Onda haklısın. Ama şunu söylüyorum. Adam zamanında belli bir şey yapmış kendine. Şu anda onun zenginliğini yaşıyor. Ama satmaya kalksın, bir denesin. Satabilecek mi? Ne kadar sürede satabilecek? Yani ala, mesela on milyon arsa alabilir misin abi?
Alamazsın. Alamazsın burada.
on milyon tak diye alabilir misin? Ya şu an kirada ya sen Hollanda alamıyorsun.
Abi ben Hollanda'da alamıyorum zaten. Hollanda'da ev alınmıyor şu an yani.
Sen buranın vatandaşı mısın?
İşte Türk'üm ama Hollanda'da yaşıyorum.
Hollanda'da yaşıyorsun, alamıyorsun.
Evet.
E burada Türkiye'nin Türk vatandaşı alamıyor.
E ben de alamıyorum buradan yani. <laughs>
E Araplar geliyor, Araplaştırılıyoruz diyorlar.
E işte hani bunu bunu kanunlarla kısıtlamaları lazım, denetim lazım. Yani ben buna bir şey demiyorum.
Şuradan sahile bakalım. Oradaki rezidanslar, daireler kimlere ait?
Onu bilmiyorum.
Hepsi Katarlılar.
Yabancılar hepsi.
Kimlere ait?
İşte bunun için denetim yapmaları. Ben Hollanda'da devlette çalışıyorum. Her şey denetimden geçiyor. Ben denetliyorum, beni denetleyen var. Onu denetleyen var. Ona hesap veren var. Yani e, bu bitmiyor yani.
Mesela şeyden e, Türk vatandaşlarımız şunu diyor. Bize Avrupa'daki vatandaşlarımız diyor buraya oy kullanmasın diyor. Bizim kaderimizle oynamasın diyor. Kaderimizi belirlemesin diyor. Sadece kendi gelip bir aylık tatil yapmak için diyor bizim kaderimizle oynamasın diyor. Sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Ben bu konuda hemfikir değilim. Çünkü zaten e, ne kadar etki ediyor ki Avrupa'daki oylar.
Çok etki ediyor.
E, hani baksana sonuçlara. Baksana sonuçlara. Gerçekten o Avrupa'daki oyları silsen e, so- e, seçim değişiyor mu?
Son seçimin kaderi yurt
Seçim kaderi değişiyor mu?
Yani bir yüzde kırk sekiz var, bir yüzde elli iki var. Ve bu yüzde elli
seçimin kaderi yurt dışı oylarıyla yani belirlendi.
E, yok yok ben ona katılmıyorum.
ikilik kısmı
E, sen e, şeylere bakman lazım.
Hocam son seçimin kaderi son seçim e, yurt dışı oylarından sonra belli oldu. Hani yurt dışı oyları bizim son umudumuzdu.
Tabii ki ya, sonuç sonuç öyle belli olacak.
Hani bizim umutlarımızı tüketen oylar yurt dışı oylarıydı. Hani bir de az önce e, dikkatimi çekti söylediğin işte A V M'lerde falan kafelerde hep şeyler var. Dikkat edersen evet Türkler de var ama hep genç nesil. Çünkü bizim artık paramız anlık tüketime, günü yaşamaya yetiyor. Hani şimdi ben de isterim e, bir araba ya da bir evin borçlarını ödemek. Belki o zaman kafeye gidecek param kalmaz ama bunun için önümü göremiyorum. Hani benim param ancak günü yaşamaya yetiyor artık. Ben şu anda üniversite öğrencisiyim.
Anlıyorum.
Aynı zamanda part-time bir yerde çalışıyorum. Ki bak bugün de geldim burada e, yukarıda Aklarbaşan'da esnafları ziyaret ettim. Hani belki ek iş ne yapabilirim diye.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Lütfen lafımı kesme, ben de dinleyeceğim. Hani benim param bugün yalnızca günü yaşamaya yetiyor. Tamam, benim param sadece kahve içmeye ya da bir mekanda oturup çay içmeye yetiyor. Keşke benim param bir ev araba almaya yetseydi de kafede oturacak param kalmasaydı.
Senin yaşın kaç?
Ben şu anda yirmi iki yaşındayım.
Evet.
Ya benim param e, bir arabanın taksi, taksitle bir araba alayım, bak peşinde değil. Taksitle bir araba alayım ya da bir ev alayım ya da ne bileyim daha şımarık olayım mı, PlayStation alayım mı göremiyorum.
Ben
Oraya harcayacak bir param yok maalesef.
onun için zaten ilk başta dedim ki hayattan beklentin ne?
Ha.
Biz yirmi iki yaşında araba alamıyoruz Hollanda'da. Ben e, on beş yaşında okumaya hani e, okula e, başladım işle beraber. Ben dönercilerde çalıştım yani.
Ben tamam, ben de şu anda çalışıyorum.
Ben haftada yirmi beş otuz saat dönercilerde çalışıyorum. Yanında okuyordum.
Ben de şu anda bak hani e, otuz saat haftada Decathlon'da çalışıyorum.
Hani
Aynı zamanda üniversite öğrencisiyim.
hı hı.
Aynı zamanda ek daha böyle e, çorapçıyız biz. Babam çorapçı. Alsat yapıyorum aynı zamanda. Yani şimdi ne bileyim ben, burada yaşıyorsun, burayı da gördün, Hollanda'yı da gördün. Ben hiç yurt dışına çıkmadım. Ha, refah seviyesi sence hani birazcık objektif olduğumuz zaman hangisine daha yüksek?
Ya tabii ki fark var. Tabii ki fark var.
Ya bu da neden? Bu da neden? Çünkü bizim kaynaklarımızı bizim gibiler yerine, hani biz yerine tüketiliyor. Hani kaynaktan çok tüketici var burada.
Evet.
Ne oluyor? Bununla beraber yükselen fiyatlar. Yani şimdi atıyorum bir kilo domates var ortada ya da bir tarla var, belli bir üretim hacmimiz var. Bunu tüketecekken, ben tüketecekken, Ahmet Mehmet tüketecekken bu kontrolsüz göç Hani biz kimse savaşta ölsün demiyoruz ama şimdi bizim de kaynaklarımız belirli. Bir üretim belli, tüketim belli. Yani bununla beraber müthiş bir tüketim var. Müthiş bir alım gücü geliyor. Alım gücüyle beraber yükselen fiyatlar ama alım gücü bizim yerli Anadolu insanına ait değil. Üst kesime ait alım gücü var. Üst kesim araba alıyor, ev alabiliyor. Ya bizim de maalesef bir tek hani bırakın A V M'lere gidelim, bırakın gidip kafede bir çay içelim. Bizim paramız çünkü artık bunlara yetiyor çünkü. Hani ben de ister ben de isterdim bir atıyorum mesela Anadolu'dan gelen üniversite öğrencilerini görüyorum bugün.
Olsun o kadar yani. Ona bir şey demiyorum zaten.
dört kişi beş kişi çıkıp bir ev bile kiralayamıyorlar.
Evet. Anlıyorum ama işte
Ama bizim paramız sadece günlük tüketime yetiyor artık.
tamam işte hani ben de onun için bir e, şaşırıyorum Türkiye'ye gelince. Nasıl insanlar yani bu kadar e, geziyor, tozuyor.
Ben de onu anlatmaya çalışıyorum.
Çünkü ben Hollanda ile kıyaslıyorum. Hollanda'daki insanlar gerçekten bu kadar hayattan beklentisi yok yani. Hani e, bir köpeği varsa köpeğini besliyor. Hafta sonu bir yere çıkıyorsa onu yapıyor.
Keşke, ne güzel dertler.
Bence arada çok fark var. Hayattan beklenti farkı çok yüksek burada.
İşte benim hayatlarım
Şimdi baktığımız zaman üç tarafımız denizle çevrili ama hangi vatandaşımız tatil yapabiliyor Türkiye'de?
İşte
Hangi iline gidebiliyor? Köyüne gidebiliyor mu?
ama ben o sıkıntıyı zaten görmüş, e, hani gördüm zaten. Fakat şaşırdığım olay e, hani sokaklardaki arabalar, şeyler. Evet, Hollanda ile Hollanda'ya gel, inan ki oradaki arabaları gördüğünde şaşıracaksın. İnsanlar nasıl böyle küçük arabaları sürüyor diye.
oradaki ha orada bak oranın refah seviyesi bak oranın refah ve eğitim seviyesinden kaynaklı yine.
Baktığın zaman
Yine bak bizim toplumda mesela bizim toplumda ben şöyle bak benim ekonomik seviyemdeki bir insan ne yapar biliyor musun? Mesela bizim hayalimiz önce bir araba almak taksitle. İşte araba zaten kendi değerine değer katacak, taksidini bitirince arabayı satar artık bir eve yazılırsın. Bizde işler böyle yürüyor. Bizde hani bir birikimin olsun diye taksitle bir şeyler almak zorundasın artık. Ki benim artık onu da göremiyorum. Mesela ben ben veya babam ya da bir başkası, benim düzeyimde bir başkası taksitle bir eve bir arabaya artık yazılamıyor.
Evet.
Önünü göremiyorsun. Yani şu anda ben ben çok değil. Geçen biraz sıkıştım. yirmi bin kredi çekebilmek için yirmi bin yani bir şey değil artık. yirmi bin kredi çekebilmek için otuz beş bin falan ödemem gerekiyor. Çektim ödedim, mecbur kaldım. Yani bu şartlar altında ben maalesef ben artık taksit değil, kira, yeme içme. Şu anda Türk insanı bunlar için yaşıyor. Başka bir şey için yaşayamıyor. Ve hani bizim kaygılarımız da normal olarak Hollanda'daki insanlar gibi değil. Keşke benim tek derdim köpeğimi beslemek olsaydı. Ya da bisiklete binecek kadar kafam rahat olsaydı.
Evet. Bu, bunu da Avrupalıya mal ediyorsun yani.
Ha ben ama biraz daha hayat, ha biraz hayır, Avrupa'ya mal etmiyorum. Bunu bize mal ediyorum. Yine bizim milletin suçu. Erdoğan'ın da suçu değil, bizim milletin suçu. Ha biz az önce milletin iradesi elli iki buçuk dedi.
Millet demeyelim de sen kaç yaşındasın?
yirmi iki yaşındayım.
Bak bu ülke kaç tane darbe gördü biliyor musun?
Biliyorum.
Bir ülke bir darbe bir ülkeyi en az yirmi beş sene geriye atar.
Tamam okey. Bu, burada da okeyiz.
Yani değil mi?
Hem fikrim bunlarda ama bak sen de dedin.
Ha. Hı.
Hani yok başkanı Cumhurbaşkanı'na itiraz edebiliyor.
Ha.
Tehdit ediyor diyorsun da.
Daha yeni, daha yeni, daha yeni siyasi irade.
Hani
Yani milletin seçtiği daha yeni ülkeyi yönetiyor. Daha yeni yeni o da.
işte hayır ben de ama bence bence
Hatta tam da yönetemiyorlar ha. on beş Temmuz'dan sonra da hani biraz düzel-, düzeldi. Daha da düzelecek inşallah.
evet şöyle yirmi iki yirmi iki sene olduğundan ziyade Evet, milletin seçtiği irade milleti yönetsin, devlet bir güç olsun, bir otorite olsun ama bugün bizim devlet artık otorite çok fazla.
Olsun.
Sen diyorsun ki YÖK başkanı bugün Cumhurbaşkanı'nı tehdit edebiliyordu. Bu da yanlış. Ama bugün Cumhurbaşkanı'ndan başka bir ses çıkamıyor siyasette.
Niye çıkaramıyor ya?
Çıkamıyor.
O adamın neredeyse anavra sövmedikleri kaldı.
Çıkamıyor. Ya o da yanlış, o da yanlış.
Nasıl çıkaramıyor ya?
O da yanlış.
Nasıl çıkaramıyor?
Sonuçta bizim Cumhurbaşkanlığı makamımız kutsal bir makam ama başındaki başındaki şahıs Erdoğan.
Bak bu ülkede yakışıklı kardeşim bak bu ülkede bu ülkede bence hayır hayır değil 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 kesinlikle ama şu şu bir şu bir zayıflık var.
Bak ben ERDOĞAN da senin babanın oğlu olmamalı, Kılıçdaroğlu da olmamalı. Hani anladın mı? Hani ikisi de ikisi de taraftar değiliz.
Muhalefet yok.
Evet, muhalefet de yok.
Muhalefet olmadığı için muhal muhalefet muhalefet ya ben onu eleştirmek bile istemiyorum ya.
Muhalefet de yok. E, muhalefeti de eleştiremiyoruz. Kılıçdaroğlu'nu da eleştiriyoruz. Ya bak mesela görüyor musun C H P seçmeni, C H P seçmeni bugün Kılıçdaroğlu'nu nasıl eleştiriyor?
Çünkü eleştiremiyorum adamı yani.
Bak C H P'liydik biz dün seçimde, ben de Kılıçdaroğlu'na oy verdim. Ne yaptık biz seçimde? Kılıçdaroğlu'nu destekledik. Onu Erdoğan'a karşı onu destekledik. Ama bugün ne yapıyoruz? Kılıçdaroğlu sen başarısız oldun bırak diyebiliyoruz. Yani siz de belki Erdoğan on ikiye on üçe kadar, iki bin on üçe kadar okeydi, güzeldi her şey. Ama ondan sonrasında ne dedik? Hani işler bozulmaya başladı. AK Parti seçmen aynı şeyi söylemiyor Erdoğan. Erdoğancılık var, AK Particilik de değil.
Niye söylemiyor ya?
Erdoğancılık.
Söylüyor, nasıl söylemiyor ya?
Hayır abicim, yani şu anda baktığın zaman yine elli iki buçuk oy aldı bu adam.
E ne yapsın? Yok, başka alternatif yok.
Hayır, keşke bak Kılıçdaroğlu da bak biz şu an bak bence mesela bence ha bence Kılıçdaroğlu'nun ömrü C H P'de uzun değil mesela.
Verecekler adamı. Çalışana veriyorlar kardeş yani. Çalışmayana değil yani.
Niye C H P seçmeni başarısız oldu eleştiriyor.
İstanbul'a bak var mı şey bak dört buçuk sene oldu var mı?
Efendim?
Sen
Şey ne var ne yaptılar? Ne yaptılar? Hazır ya.
Peki, çok teşekkür ediyorum yorumlarınız için. Çok sağ olun.
eyvallah, eyvallah abi, eyvallah.